Son günlerde yaşanan göç tartışmalarına M H P lideri Devlet Bahçeli de dahil oldu. Düzensiz göç adı konulmamış bir istiladır, demografik yapımıza kumpastır sözlerini kullandı. Türk'ün gazetesinden Kadir Yıldız'a konuşan Devlet Bahçeli, insanlığın varoluşundan beri göç mühim bir mesele olarak varlığını korumuştur. Türkiye bir göç güzergahıdır. Aynı zamanda kıtaların kavşak ve kaynaşma noktasıdır. Suriyelilerin ülkemizdeki zulüm, terör ve iç karışıklıklardan dolayı Türkiye başta olmak üzere pek çok ülkeye sığındıkları bilinmektedir. Onlar bize misafirdir ve geçici koruma statüsüyle ülkemizde bulunuyorlar. Göçlerine neden olan vahim olaylar durulmadan, şiddet sahneleri durmadan bunları kapı dışarı etmek insanlıkla izah edilemez, inançlarımızla örtüşmez sözlerini kullandı. Yabancı ülke vatandaşlarının güvenli ve huzurlu bir şekilde tekrar kendi ülkelerine gönderilmesinden yana olduklarının altını çizen Bahçeli, Türkiye'nin demografik yapısının düşünülmesi gerektiğini belirterek, ülke olarak demografik istikbalimizi düşünmek zorundayız. Nüfus istiklalimizi korumak mecburiyetindeyiz. Önümüzdeki elli yıl, yüz yıl içinde demografik bir projeksiyon hazırlanmalıdır. Gelecekte nüfusun bileşenleri nasıl olacak? Anadolu coğrafyasındaki demografik dağılımın içinde nasıl şekillenecek? Suriyeliler bize emanettir, buna diyeceğim bir şey yoktur. Ama ila nihaye burada kalmaları mümkün değildir sözlerini kullandı. Sığınmacılar nedeniyle yaşanan rahatsızlıkları dile getiren Bahçeli, vatandaşlarımızın sesine kulak vermek durumundayız diyerek, düzensiz göç adı konulmamış bir istiladır. Demografik yapımıza kumpastır. Küresel ve bölgesel güçlerin bu düzensiz göçteki parmak izlerini iyi araştırmak gerekmektedir. Tehlike alarm verici düzeydedir. Yapılan tahminler kapsamında ifade edersem yakın gelecekte bir nokta yirmi beş milyon Afgan'ın İran'a, bir nokta iki milyon Afgan'ın ise Pakistan'a geçmesi bekleniyor ifadelerini kullandı.